Herkese merhabalar. Python üzerinden son nesil sesli asistan eğitim serimize başlıyoruz. Oldukça güzel bir eğitim serisi olacak. Hemen ne öğreneceğinizi anlatmakla başlıyorum. Şu şekilde hava durumu projemiz var mesela. Bu projemizde internet üzerinden veri çekmeyi öğreneceksiniz. Bu çektiğimiz verileri Siri'ye okutup herhangi bir zamanda istediğimiz bir şehrin hava durumunu sesli komut ile öğrenebileceğiz. Hiçbir şekilde güncelleme yapmanıza da gerek kalmayacak. Hemen diğer projelerimize bakalım. Şurada Google'da arama yap özelliği falan getirdim. Siri'mize söyleyeceğimiz her ne olursa olsun Google üzerinden arama yaptırmasını sağlayacağız. YouTube'dan video açma özelliklerini de getirdim. YouTube üzerinden müzik, videolar, her şeyi açabileceğiz. Bu hava durumu da aynı bahsetmiştim. Film aç işlemi yapacağız. İstediğimiz türe göre bilim kurgudan tut, korku, komedi, aksiyon gibi istediğimiz türe göre Siri'miz bize uygun filmleri getirecek. Hem yaptığımız listelerin açılımını da yapacağız. Oldukça güzel bir proje olacak bu film aç projesi. Ardından borsamıza direkt sesli komut üzerinden ilerleyebileceğiz. Öyle Google üzerinden yazmaya falan son veriyoruz artık. Ardından kendi yaptığım robotik kodlama eğitim serimize hemen bu şekilde ulaşabileceğiz seslendirmeyle. Aynı zamanda normal dolar, altın gibi borsaları da bu şekilde sistem üzerinden açacağız. Oldukça basit ve güzel bir eğitim serisi olacak. Hemen vakit kaybetmeden kütüphanelerimizi dahil etmekle başlayabiliriz projemize.